Düşünebiliyor musunuz? Gözümün önünde oldu. Kim görmüş cinayet? Ben gördüm.
Boş boş konuşma, otur yerine. Senin yaşın kadar ben cinayet gördüm.
Nasıl yani, polis miydiniz?
Onun gibi bir şey diyelim hanımefendi. Görevim gereği birçok ölüm gördüm.
Hı hı. Ben erken yaşta istemediğim bir adamla evlendirildim. Kocam bana şiddet uyguladı.
Vay şerefsiz! Sizin gibi nadide bir hanımefendiye nasıl şiddet uygularlar?
Lütfen agresif konuşmalardan kaçınalım.
Çok haklısınız. İmdat, lütfen sakin ol.
Aa, ne güzel bir isminiz var. Bütün dünya sizi çağırıyor zora düşünce.
Buyurun Hüsnü Bey.
Abdülhey Bey sizlere ömür.
Abdülhey Bey öldü mü?
Maalesef.
Yanınızda olmamı ister misiniz?
Bu business.
İyi seyirler.
Melek, İnternet üzerinden tüm anlık mesajlaşmalarını istiyorum.
Tabii ki.
Şeytan! Şeytan?
Kızım şeytan deme demedim mi sana kaç kere şuna?
Şeytan! Şeytan? Hoppala. Babacığım, benim gitmem lazım.
Hiçbir yere gidemezsin. Bugün baba kız vakit geçireceğiz, öyle konuşmuştuk.
Şu kodla tüm yazışmalara ulaşabilirsiniz. 10 saniye gecikmeli göreceksiniz.
Hı hı. Serdar'dan ayrıldım. Çok kötüyüm. Bu akşam görüşmemiz lazım Selin. Lütfen. Kızın arkadaş listesindekileri de sistemimize ekleyin.
Peki.
Baba lütfen ama ya. Arkadaşımın annesi çok hastalanmış. Yanında olmalıyım.
Kimmiş bu arkadaşın?
Kim olacak baba? Merve. Ya söz geç kalmayacağım. Arkadaşımın bana ihtiyacı var.
Tamam kızım. Arkadaşına geçmiş olsun dileklerimi ilet.
Hı hı.
Geç kalırsan külahları değişiriz.
Şeytanın mamasını verirsin değil mi babacığım?
Şeytan.
İyi günler. Hoş geldiniz.
Bir ayakkabı siparişi vermiştim. Onu almaya geldim.
Denemek ister misiniz?
5 aydır neredesin Cahit? Bir göründün bir kayboldun.
Zamanı geldi. Hazır mı?
Hazır olmaz olur mu? Sana bir hafta demiştim ama 4 gün sürmedi. Ne zamandır seni bekliyor.
Başımız sağ olsun abi.
Sağ ol Bektaş.
Amcam dileklerini iletti. Başınız sağ olsun dedi. Şu an şehir dışında. Yarın burada olacak. Yapabileceğimiz bir şey var mı diye sordu.
Sağ olsun.
Nasıl olmuş abi?
Bizim dağınıklığımızı fırsat bildi şerefsizler.
Erhan doğru mu?
Başımız sağ olsun.
Hangi şerefsiz yaptı? Ne duruyoruz? İntikam almayacak mıyız?
Tapınakçılar. Pusat'tan haber bekliyorum.
Efendim, arkadaşlarımızdan aldığımız sinyalden hareket tespit ettik. Hayatta olduklarını düşünüyorum. Sorgu altında bir hücrede olabilirler. Akşamki törenin çok önemli olduğunu biliyoruz. Ama hala hayattayken arkadaşlarımızı bu durumda bırakırsak ekipte rahatsızlık yaratabilir. Operasyon için izin istiyorum.
İzin veriyorum. Akşamki törene yetişebilecek misiniz?
Yetişiriz efendim.
Dikkatli olun. Geçen seferki gibi olmasın.
Merak etmeyin efendim. Bu sefer daha dikkatli olacağız.
Ben niye konuşuyorum ki? Beni dinlemiyorsun zaten. Hafta sonu dışarı çıkacaktım. Babama söyleyecek bahanem de kalmadı. Yarın yine barışırsın zaten. Şuradaki adam bana bakıyor.
Hoş adammış.
Buraya geliyor.
Gelsin.
Şeytan tüyü var sizde. Kediniz var herhalde.
Evet. Hem de adı Şeytan.
Hı?
Sizin de mi var?
Evet.
Adı ne?
Vallahi inanmayacaksınız ama Melek. Bir sakıncası yok değil mi?
Yo.
Merve gel konuşalım. İşte Melek.
Huu. Çok tatlı.
Merve gel konuşalım. Benim gitmem lazım.
Delirdin mi? Beni burada yalnız mı bırakacaksın?
Ne var? Baş başa kalırsınız işte.
İsterseniz ben kalkayım.
Yo yo, ben kalktım zaten. Öptüm.
Ya ben... Ne yapıyordum ben?
Şeytanın fotoğrafını gösterecektin.
Ha. İşte şeytan.
Baban arıyor.
Ah.
Adın neydi senin?
Selin.